Mehmetçik İlkokulu olarak bu yıl üçüncüsünü düzenlediğimiz geleneksel resim çizim etkinliğimizde bu yılki temamız geri dönüşüm teması. Şu anda bin beş yüz öğrencimiz geri dönüşümle ilgili resimler yapmakta, boyamakta ve önümüzdeki yaşamları boyunca da bu tür etkinliği unutmayacaklardır. Veliler çok mutlu, çok umutlu. En azından öyle bir e, nesil yetiştiriyoruz ki, öyle öğrenciler yetiştiriyoruz ki bu öğrencilerimiz de gelecekte bu dünyada var olması gereken geri dönüşüm hakkında bilgi sahibi de oluyorlar.
Resim yapıyorum. Doğa resimleri, geri dönüşüm.
Burada resim çiziyoruz. Doğayla alakalı mutluyuz.
Geri dönüşümle ilgili resimler yapıyoruz. Burada geri dönüşümle ilgili bir resim çizmeye çalışıyoruz.
Biz geri dönüşümle ilgili resimler çiziyoruz burada. İnşallah çok güzel olacak.